Öncelikle Osmaniyeli hemşerilerimizin, Osmaniyeli esnaf ve sanatkarımızın Ramazan ayı mübarek olsun. Ramazan ayı inşallah esnaf ve sanatkarımıza bolluk, bereket, sağlık, sıhhat, huzur getirir. Buradan ben tüm esnaf ve sanatkarımızın ve Osmaniyeli hemşerilerimizin Ramazan ayını kutluyor. Bu Covid-19 illetinin de bir an önce hanemizden, Osmaniye'mizden, Türkiye'mizden ve tüm ümmeti Müslümanın üzerinden bir an önce Allah'ımın bunları almasını istiyorum. Herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk diliyorum, saygılarımı sunuyorum.